Hadi şimdi puanlarını alayım. Geçen sezonun şampiyonu puanları veriyor. Gülhan abla birinci tabağa kaç puan veriyorsun?
Derya Hanımcığım, buna 5 vereceğim. En beğendiğim tabak bu.
Peki.
Buna 3 veriyorum.
Tamam.
Bunlara tam tamına hak ettikleri puan 1, 1. Olmamış bunlar.
Puanlarımız 5, 3, 1, 1.
Evet.
Peki.
Tabak.
Şimdi bir tabak seç.
Eyvah eyvah.
Birinci tabağı seçtin.
Evet. 5 verdiğimi seçtim. Umarım bundadır.
Artı bir orada mı değil mi?
Oo, <laughs> çok şükür buldum.
Buldun.
Çok şükür yani.
<laughs> Nihayet buldum.
İlk defa buldun.
Güzel.
Tebrikler.
Bir kere daha bulmuştum.
İkincisine buldun.
Evet.
Peki o zaman hadi gel puanları açalım. Buradan başlayalım.
Hangisini aç?
Buna sadece bir puan verdin.
Evet, hiç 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 olmamış.
Çok da ilginç bir yorum yaptın. Çok sulu dedin.
Evet. Ve klorlu gibi gel ikisi de. Hiç hoş gelmedi bana.
Allah'ım acaba bu ne demek? Birazdan ben de tadına bakıp size söylerim. Belki ne demek istediğini anlarım.
Evet, vallahi bakın.
Peki. Bir alan tabak kimin? Açalım görelim.
Açtım.
Dilara'nın.
Dilara.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle canım.
Tek biri siz verdiniz. Bu birincisi. İkincisi de sulu dediniz. Benim tabağım sulu değil. Onu ben çok iyi biliyorum. İkincisi klorlu su dediniz.
Buyurun bakın.
Onu da arkadaki havuzdan aldım, getirdim, koydum içine.
Artık bilemem.
Üçüncüsü de siz bence sesinizden çok güzel sanıp şarkı söylüyorsunuz ya buralarda.
Evet canım.
Onu yapacağınıza biraz gidip evde tadım yapıp damak zevkinizi geliştirin, olur mu?
Neden?
Ay Dilara gelsene şunun tadına bir bakalım.
Seni beğenmediğim için senin tabağını değil mi? Buyur bak. Derya Hanım lütfen siz de bir bakın Allah aşkına yani. İçine bakın.
Şimdi siz bir bakın, su var mı bunun içinde bu tabakta?
İşte hayatım bak ona bak.
Bir kamera bakabilir mi ya?
O da su bu da su. Bakın şunların ikisi çok iyi.
Bunun içinde su var mı şu anda?
Şöyle. Ey bak vıcık vıcık gördün mü?
Vıcık vıcık o yağ olmasın.
Ya.
Vıcık vıcık.
Klorlu yağdır o belki.
Tadında kusura bakma.
Ben bir bakacağım.
Beğenmedim.
Klor kokusu sizden mi geliyor?
Ben de havuzda yıkandım ondan olsun. Çünkü çok klorlamışlardı evet.
Olabilir, sizden alıyorum ben şu anda. Ben şu an sizden alıyorum öyle bir koku.
Yani etin öyle bir tadı yok.
Yok biliyorum. Ne yapacağım ben burada klor nereden bulayım ya?
Ben alamadım.
Sizden geliyor klor kokusu, ben size söyleyeyim.
Dedim ya havuzdan yeni geldim ben de. Bolca klor yapmışlar.
Belli. Yok kesinlikle klor kokusu. Bak burada var bir klor kokusu, o da sizden geliyor.
Teşekkürler şekerim.
Hiç öyle bir şey yok.
Hak ettiğini ver.